Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte agalarla Bedwars açıyoruz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, agalarımızı size küçük küçük tanıtayım.
Gidiyor ya.
Bu Zenci Löklörk, gerçek ismi Utkan. Tam bir soytarı. <laughs> Bu Samet Baba yoktur, bunu so- en sona bırakacağım. Bu Cat Brian yani Tuna. Evil şeyi kapmış, kendini pro zannediyor. Ve bu da Samet Baba otuz bir otuz bir on üç. Ne boka yaradığını biz de bilmiyoruz.
Aramızda şaka geçti o yüzden.
Hadi oyuna geçelim.
Hadi oyuna geç bakalım. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Umarım güzel bir video geçireceğiz.
Oh, oh.
Ali İsmail şurada bir, bir çocuk seninle fotoğraf çekilmek istiyormuş. Hayranmış
Ya yürü git oğlum.
<laughs> Geldi.
Adamlar geldi. Oy.
Geç şuradan. Gel sarıyı kırmaya gidelim. Aa gitmeyelim gitmeyelim.
Gel.
Kaplamışlar
Kaplamışlar yatağı.
Oha, adamlar ne ara.
ya.
Kaç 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 geliyorlar kaç. Düşür şunları aşağı düşür.
Düşüreceğim de demir kı- demir demir kılıç almış öküz.
Düşürdüm birini. Ne işe yararsın sen ya?
İki elmasımız var.
Ben geliyorum arkadaş.
Demir kılıçlıyı ben düşürdüm.
Tamam.
İki elmasımız var.
Gelme Utkan, gelme gelme, adamlar el taşıyla kaplamış.
Tamam.
Öldürdüm.
Tamam.
Ahmet.
Gir İsmail fırına git. Kazma alıp gidiyorum ben onlara.
Ben de alayım dur. Ben tepeden gideceğim onlara.
Oğlum, burada değil misin?
Öldürdüm birini, yardım lazım. Ne yapıyorsun oğlum ya? Adam gelmiş.
Oğlum ben bunları öldürürüm, maç işareti yapmışlar. Kırdım. Kırdım, öldüm.
Helal. Bekliyorum fırını.
Tamam. Ge- giriyorum.
Nasıl ben tekim?
Tamam.
Ah.
Maviye gidiyorum ben.
Hani demiştik ya Samet Baba ne boka yarıyor biz de bilmiyoruz diye. Samet Baba işe yarıyor oğlum.
Maviye gelin maviye.
Maviye mi gelelim? Ben şu kalan ananı satayım.
Olur.
Ya düşerek öldüm ya. Adama bir tane vurdum.
Ya gelin artık ya.
Tamam geliyoruz oğlum ya.
Oğlum öldüm ya.
Ne yapalım oğlum, tek başına gitmeseydin.
Üstümde ok var. Ben git.
Salak gibi üç kişi bir adama gidiyorsunuz.
Aa, kırmızılar da buraya saldırıyor. Ananı satayım, tahtayla kapatmışlar.
Brr, brr.
Ya mavi yatağı bot gamer.
Ya İsmail.
<laughs> I- Iron Forge var.
Bana bir altın versene.
Geldi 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 geldi.
Ahmet.
Blok var mı? Blok ya.
Oğlum ya ne yapıyorsunuz siz ya?
Zenci öldür şunu. Utkan öldür şunu. Aa düştü.
Tamam aga kasılalım sadece. Gitmeyin bir yere. Aşağı düşmeyin, demir set alın.
Oğlum.
Ya aga ya.
Abi
Yerime elmasları ver.
Oha, kırmızı bayağı şey.
Utkan bak gözün kalıyor ha elmaslarda.
Gözü falan kalmıyor. Aşağı düşüş. Aşağı düşüyor.
Beni sunucudan attı.
Ne?
siz bizim base'e gidin.
Aga be.
Bizim base'e gidin. Adamlar bize geliyor.
Sunucudan attı beni.
Dikkat edin.
Nasıl uçladı bak.
Bende de var dur.
Dik- Ateş topu var, ateş topu.
Yine bir şey olmadı. Adam üste çıktı.
Adam, adamı tavana çıkarttık.
Düşürecek seni, düşürecek.
Ananı. Onu bile tutturamadı ya.
Tamam bitti bitti, ateş topu bitti.
Kaçıyor.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Koş İsmail, peşinden koş. Önden sen git. Geliyorum ben, yetişeceğim. Koruma iki basıyorum ben.
Bas.
Tek part mı olacak yoksa ikinci yere gireceğiz mi?
Hadi İsmail.
Ugh.
Hadi.
Gireriz gireriz. Ya o T N T mi beni şey durduracak? Geri zekalı mısın sen bot gamer?
Aşağıdan sıkıştırıyorum.
Oğlum bu adam harbi bot lan.
Hop. G G.
Evet, evet. Kolaydı ya. Kolay. <laughs>
Hayır.
Tamam başlattın mı videoyu İsmail?
Başladı. O, her o iş bende, merak etme. Altı demirde bir el, şey geliyor herhalde, altın geliyor.
Sen yemin etsene İsmail.
O sussana sen.
Sus lan.
<laughs>
Ya odun aldım yanlışlıkla.
Ortaya yol yapmıyoruz. Ortaya yol yapmıyoruz.
Ya oğlum.
Samet, Samet.
He.
Yanlış.
Ahmet Bey.
Ortaya yol yapıyorsun.
Oğlum elmaslar birazcık değişik.
Bey ortaya yok.
Ben yatağı kaplarım arkadaşlar.
Samet, ortaya yol yapıyorsan yatağa diyeceksin.
Oğlum orta yol yapmıyorum. Elmasa gidiyorum.
Samet Bey.
Ya ortaya yol yapıyorsun Sametciğim.
<laughs> Tövbe.
Sarı var, sarı var. Ay kırmızı var burada. Düşürdüm, yardım lazım.
Nerede?
Çok kaplamışlar.
Oğlum ben çok sağlam kapladım ya yatağı. Yatak hakkında endişelenmeyin.
Oğlum kötü tamamlık yok lan.
Düşürdüm bunu.
Şuralara da birazcık. Tamam ben de geliyorum hata.
Onu da düşürdüm.
Al
Y- Yayı var, yayı var.
Kır şunu.
Pa T N T koydum.
Ya aşağı düştüm Tuna ya.
Ya Utkan ya.
Kentin üstüne atladı.
Allah cezanı vermesin.
Oyunum kastı. Öleceğim öleceğim.
Aa gerizekalı.
Lan yedi elmas gitti adamlara.
Ya.
Oğlum ne yaptınız?
Onu da tutturamadım ya. Oğlum niye kimse base'de durmuyor?
Oğlum hepimiz base'deydik.
Beyseyim oğlum.
Çok lagım var benim, oynayamıyorum ben.
Adamlar dört tane T N T attı, bilgisayar çöküyordu aslında.
Aa sekiz elmasım var, kılıçları güçlendireceğim.
Ölünce gidecek zaten.
İsmail adam kafana atlıyor.
Lan!
Ben ondan daha hızlıyım.
<laughs>
Ya ikimiz de düştük, bu adam gerizekalı ya.
Samet ne bok adam. Lan arkamdan gelmiş. Niye haber vermiyorsunuz?
Sarı geldi. Oha üç kişi geldi, öldü Tuna.
O öldün.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Oğlum çok lag var.
Ya oğlum laga bağlama şimdi. üç kişi geldiler işte. Dur önünü kapatayım tosunumu. Ah be.
Oğlum yemin ederim var ya, hareket edemiyorum o kadar.
Samet kıza bak be. Ananı satayım, video başlamış. Evet arkadaşlar, dördüncü turumuzdayız. <laughs>
Yatağı ben, ben kaplarım. Siz sağ ve sola yol çekin.
Tamam.
Kaplamayı bilmiyorsunuz.
Oğlum ben ne güzel kaplamıştım, sen görmedin.
Gördüm gördüm. Öyle kaplanmıyor ama o yatak.
Harita çok iyi beyler.
Nasıl kaplanıyor?
Harita çok iyi.
Herkes mal, bir akıllı sensin değil mi?
Gör, görsen. Evet, ben çünkü Samet'in bahsettiği sunucuda Redstone üç ya da birdim.
Ya ha, Samet ortaya gidiyor anasını satayım ya.
Ne ortaya gidiyorum elmas.
O,
Oğlum ben gidiyorum adamı kesmeye.
ya Samet öl- ölüp geleceksin, sonra adamlar bize gelecek toplayacak.
<laughs>
Olsun ya. Ben adamlara gidiyorum.
Samet tosunumun canı sağ olsun ya.
Eyvallah şimdi. Videodan sonra böyle demiyorsun ama terbiyesiz.
Aa balon ya.
Sorduk mu oğlum?
Ya bloğum bitiyor.
Oğlum kalkmaya gerek yok bak. Kaçırma fazla.
Sorduk mu oğlum?
Öleceğim.
Sarı mı? Biz sarı mıyız?
Bir sarıyız.
Yok, biz yeşiliz.
İsmail'e daldım.
Yeşillere ben az önce saldırdım Tuna, sen ne kadar yalancı bir insansın. Yeşil geliyor.
Fırını bekle,
Ananı sat.
Yalan.
fırını bekle.
Utkan dört tane elmasım var, koru beni.
Adam geliyor, adam geliyor. Hadi zenciler lık lık.
Bay bay. Fırını bekle, fırını bekle, fırını.
Tamam öldürdük.
Dur dur, fırını bekle, fırını bekle.
Tamam.
Dur bek. Ya bekle dedim.
Gerizekalı Samet, sen aldın.
Hepsini o aldı ya.
Ciddiye almadım, vurdum onu.
Ama sana fırını bekle diyorum.
Samet çok köşede bekledin, sen aldın.
Allah.
Ne ne?
Allah Allah, kıl kıl değil işte be.
Hey.
Oğlum ben bir tane balta almam lazım.
Yaptım.
Balta niye gerekiyor?
Bende var.
Balta atsana bana lütfen. Nerede?
Balta atılmıyor oğlum, salak mısınız siz ya?
<laughs> Kılıç atılıyor da balta atılmıyor.
Hadi.
Adam mı geliyor? Ben mi körüm? Gelmiyor.
Yok, sen körsün.
Ne diyorsun oğlum?
Efendim. Açı iki.
Vallahi kılıç aldım. Ay e, kazma aldım ben.
Yatağın nasıl kaplandığını gördün mü şimdi İsmail?
Gördüm, çok güzel kaplamışsın.
Fresh. Aa yanlış koydum, Allah kahretmesin. Balta alacağım. Of ya.
Ay Allah. Sen yanlış mı koydun Tuna? Çok yazık.
Geldi.
Oğlum seni öldürürüm lan.
Aga be Samet önümde düştü la.
Lan bir, bir blok vardı var ya.
Ay le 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 le.
Tam kırıyordum adam kaptı.
Fırını bekle Samet. Adam geliyor. Adam geliyor. Fırını bekle Samet.
Dur, bende bir sürü elmas var.
Öldürdüm. Öldürdüm. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Mavi soldan gelebilir her an, haberin
Yanımda maviler var. Arkamdalar. Arkamdan vuruşturma.
Şey mi? Fırını mı güçlendireyim, zırhı mı?
Şeye git.
olsun. Kılıca bas ilk, kılıca. Kılıç için biriktir.
Sonra fırına mı basayım, şeye mi? Zırha mı?
Fark etmez sonra.
Tamam, fırına basıyorum. Basayım.
Olur.
Heal pool da alayım.
Kimin yatağa gitti?
Yeşil. Aa yeşil.
Kırmızının da gitti abi, patlattı oğlum.
Abiler.
Kim kaldı? Blue kaldı.
La Samet, kırmızıdan bir kişi vardı.
Blue'yu bitirirsek maç.
Sen salak mısın ya?
Ha oğlum.
Blue'yu kırmaya gitsenize.
Oraya gitme Utkan, oraya gitme.
Blue, Blue.
Sarılar mı kaldı? Sarılar bize geliyor. Sarılar bize gel. Ha, sarı biziz. <laughs> Maviler kaldı.
Ne? Sarılar bize mi geliyor? Allah Allah.
Sarı bize geliyor ya. Ne şans, te- ne tesadüf.
Ay Allah.
Samet niye habersiz giriyorsun hemen, terbiyesiz.
Düştü.
Yol yap. Çabuk çabuk. Düzgün yol yap. Düzgün yol yap.
Yo.
Oğlum senin biraz sorun mu var ya?
Var lan.
Oğlum bloksuz, bloksuz bir yere gidilir mi lan? Niye suç atıyorsun hemen o zaman?
Şunları fırınına kondum ben. Ağzına sıçayım. Utkan koru beni.
Aa Blue Bed de gitti tamam.
Kaç
Aa Blue geldi, Blue geldi. Yardım lazım.
Abim geldi hemen.
Ne diyorsun?
Abi.
Ne diyorsun Samet? Ne zannediyorsun sen kendini?
Ah be.
Tamam düşürdün, helal. Bitti mi oyun? Yo bitmedi.
İki kişi daha var mavilerden.
Ben patlatmaya gidiyorum hemen ya.
Geliyorum.
Mavi patladı zaten, geri zekalı.
Ha. Oğlum pat.
Oha lan sen ne diyorsun lan?
Maviler pus. Aa gördüm maviyi.
Samet.
Oğlum ya tüm kaplamamın içine sıçtı adam.
Güzel
Adam alev topu atacak bana.
Bir tane elmasım var.
Yandım ayaman ayaman.
Ha, al ya.
Bu adam kaç tane alev topu at yapmış.
Adam kı- mavi gel, mavi gel. Ah be abi.
Tamam öldünüz siz. Bitti mi?
Samet bana bak.
Bir kişi kaldı.
Bitmedi. Ben maviyle kapışıyorum.
Üzere. Samet yol yap. Düzgün yol yap. Samet düz.
Hayır. Öldürdüm mü? Öldürdüm.
Bitti.
Baba. Güzel
O da ölmüş. Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı ve daha fazla video izliyorsanız yorum atmayı unutmayın.
Mal arkadaşlar, onun abone olmayın, like atmayın. Geri zekalı, mal, mal, aptal çocuk.
Sus lan oğlum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte agalarla bedwars atıyoruz. Olmadı.